Bunu oynuyoruz. Kum kum toz toz kum kum toz toz. Toz toz kum kum toz toz kum kum. Bot bot toz toz bot bot tuz tuz toz toz tuz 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 toz du tu.
Sen yap.
Sen de sen de sen de sıkıyorsun sen de.
Tamam, ben yapıyorum arkadaşlar. Muz muz kaz kaz muz muz kaz kaz. Kaz kaz muz muz kaz kaz muz muz. Muz kaz tuz kaz muz kaz tuz kaz. Muz buz tuz buz muz buz tuz muz.
Muz dedim.
Muz toz tuz toz muz buz tuz buz.
Tuz buz.
Aha, en zor seviye.
Aha, bana geldi. Tuz tuz bez bez muz muz bez bez. Pes pes bez bez pes pes bez bez. Al sen çek bir kere de. Pes tuz pes muz pes tuz pes pes. Muz muz pes pes bez bez muz buz buz. Tuz buz tuz buz pes pes. Vallahi arkadaşlar, yorumlara yazın. Görüşürüz. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Abone olup like atın. Görüşürüz. Ve ne diyoruz? Son sözü de.
Bye bye.
Bye bye.